Aleyna Batuhan tabii ki.
Neden Aleyna Batuhan?
Onlar daha samimi geliyor ya. Ayşe ile Poyraz sonradan kanki oldu.
Nasıl orada kanka oldu?
İlk başlarda birbirlerini sevmiyorlardı ama Aleyna ile Batuhan ilk baştan beri birbirlerini seviyorlardı.
Aleyna Batuhan'ın nasıl neyini seviyor?
Onlar samimi geliyor. Ben onları seviyorum.
Abi Aleyna Batuhan bir numara, Ayşe ile Poyraz kalbi kötü.
Nasıl kötü?
Kötü abicim. Şöyle bir şekil sürekli fesat düşünüyor. İyi yarışmacı ama fesat düşünüyor.
Aleyna Batuhan.
Neden Aleyna Batuhan?
Çünkü Batuhan'ı daha önceden tanıyorum. Şeyden.
Aşk-ı Memnu'da.
Aşk-ı Memnu'dan. Evet.
Orada nasıldı?
<laughs> Çok çirkin.
Orada çok çirkindi, o yüzden mi beğeniyorsun?
Aa, evet yani o yüzden. Aleyna Batuhan.
Neden
Kırmızı takım Aleyna Batuhan. İkisinin de performansı çok iyi. Ee, biri kadınların en iyisi, biri de erkeklerin en iyisi. Bana göre, şahsi görüşüm tabii ki de. Ee, bence bu sene zaten Batuhan şampiyon olur.
Çok iddialı oldu. Biri kadınların en iyisi, biri erkeklerin dedi.
Yani iddialıyız. Bağcılar'da yaşıyoruz, ayıptır söylemesi. Yani kendimi biraz ruh eşim gibi görüyorum ikisini de. İkisi de mükemmel kendi çapında. Yani iyi olan kazansın diyorum ya.
Finale kalır diyor.
Kalır tabii.
Ee, Aleyna ile Batuhan. Bana daha samimi geliyorlar ya. Yani hem Batuhan'ın hırsı var. Çok hoşuma gidiyor. Yani Yiğit'te de bir rekabeti var. Çok güzel oluyor. Steven de bir araya karışıyor ama yani ben Batuhan'cıyım.
Aleyna Batuhan. Neden? Çünkü yakışıyorlar bilmem.
Nasıl performanslar nasıl ikiliydi?
Çok iyi bence performansları. İyi yarışıyorlar. Ben zaten Batuhan'ı tutuyorum.
Şampiyon kim olur?
Bence Batuhan olur.
Siz abla?
Aynen ben de katılıyorum. Batuhan.
Batuhan Aleyna.
Ha, kibar yani kendini bozmadı. Duruşunu, saygısını aynı. Ben öbürlerini hiç beğenmedim.
Kırmızı takımdan Aleyna ile Batuhan'ın oyunları daha iyi.
Ne kırmızıyım.
Her sene kırmızısınız.
Hiç mavileri yok sevmedim, bilmiyorum.
Niye haksızlık yapmıyor musunuz?
Yok ya, ne haksızlığı. Onlar haksızlık yapıyor kırmızılara.
Neye göre yapıyor?
Ne bileyim öyle kavgacılar, böyle bir hareketler, şekil şükür öyle olmaz.
Her sene kavgacı mı oluyor maviler?
Her sene, her sene ben beğenmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyorum, sanki haksızlık yapıyorsun.
Kendi e, görüşümü konuşuyorum, kendi şeyimi konu bilmiyorum.
Aleyna Batuhan.
Neden Aleyna ile Batuhan?
Öyle beğeniyorum, onları beğeniyorum. <laughs>